Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Zeliş ne yapıyor bugün? Zeliş bugün lavaş yapacak arkadaşlar. Şöyle unumu koydum bakın. Şu üstündekiler biraz sızma yağı. Lavaşa mutlaka sızma yağı koyarsanız arkadaşlar lavaşlarınız dürüm yapmak için kırılmayacaktır. Çok az da ben maya koydum, tuz da koydum. Şimdi yoğurmaya geçeceğim arkadaşlar. Eğer lavaşınızı maya ya da şey koymazsanız e, kuru olacaktır, dağılacaktır, dürüm yapmakta zorlanacaksınızdır. Mutlaka size benden bir öneri, tavsiye. Lavaşınıza illa da şey koyun, sızma yağı. Çok yapmayacağım arkadaşlar. Hemen burada şeyin üstünde yapacağım ben. E, ocağın üstünde, böyle tavada tavuk dürüm gibi olacak. Benim tavam neredeymiş? Şöyle tavanın içinde yapacağım. Önce hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Zeliş'in işleri. Şöyle burada koskoca bir tencerede de zeytinyağlı taze fasulye pişiyor arkadaşlar. Hemen hamurumu yoğurmaya şöyle geçeyim. Şuraya da şöyle sabitleyip kameramı arkadaşlar. Dediğim gibi yağ şöyle içinde birazcık şey de var. Maya. Hafif öyle yumuşak olsun istiyorum. Normal yavaş lavaş şey yufka yapsam maya koymayacağım ama lavaş yapacağım için azıcık yumuşak olsun ki kırılmasın arkadaşlar lavaşlarımız. Ben koyuyorum hep. Mayalamayacağım çünkü hamuru ama yumuşak olsun. Biliyorsunuz mayalı hamurlar hep yumuşak olur. Hatta yoğurtlu koyduğunuz hamurlar da, yoğurt koyulan hamur da yumuşak oluyor. Yoğurt da koyabilirsiniz. Yoğurt da gayet yumuşak yapıyor ama o sızma yağını kesinlikle koyun arkadaşlar. Sızma yağı da çok güzel yumuşak olmasını sağlıyor. Çok yapmayacağım, böyle sayılı. Kişi başına bir veya iki lavaş şeklinde olacak arkadaşlar. Tavamın büyüklüğünde yapacağım. Ama şimdi Zeliş'in gözüne bu az mı geldi ne? Her an Zeliş işi değiştirip hamurunu çoğaltabilir diyeceğim ama yeter ya. Yemeğim de var. Çok yapmayayım istiyorum. Yoksa hemen gene az, az geliyor gözüme bu kadarcık hamur diyorum. Yeter, bugün de az olsun. Gene de az olmaz bu.
Normal bir hamur, yufkalık gibi yapacağım arkadaşlar. Maya koysam da ama bu açılmalık bir hamur olacak. Hemen şurada tezgahımın üstünde açacağım. Bir taraftan açıp bir taraftan pişireceğim arkadaşlar. İyice bir özlendire özlendire yoğurayım ben hamurumu. Şöyle biraz durdurayım. Şöyle hamurumu arkadaşlar özlendire özlendire yoğurdum. Şimdi küçük küçük bezelere ayıracağım. Ondan sonra da hemen açmaya geçeceğim ama bakın sakız gibi güzel bir hamur. Tabii ki güzel açılır. Açmak sıkıntı değil zaten. Önemli olma, olan hamuru güzel yoğurmak. Şöyle arkadaşlar biraz daha incelteyim ki bezeleri. Yo, önce ortada böleyim hamurumu. Öyle daha güzel beze yapması kolaylaşacak. Çünkü ne kadar inceltsem bu yine kalın kalacak. Bezelerken zor olacak. İkiye böleyim ki hemen işimi kolaylaştırayım. Şöyle şöyle bezeler yapayım. Kaç tane çıktı? dört, yedi, yedi, sekiz, yedi, yedi, on dört tane, on beş tane çıkar zaten. Çok da ince olmayacak. Azıcık bir tık kalın olacak arkadaşlar, lavaş olduğu için. Çok ince yufka olmayacak zaten. Hemen şöyle bezeleyeyim. Büyüklü küçüklü olursa da onları zaten ben el ayarımla hallederim.
Sanki biraz elim alışmış ya, hemen hissediyorum. Kalın geliyor hamuru elime, tok geliyor biraz. Hemen bölüyorum. Şöyle mis gibi. Hepsini bezeleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. yirmi tane oldu. Şöyle bezle örttüm. Hemen hiç bekletmeden şimdi ilk yaptığım bezelerden şöyle açmaya geçeceğim. Şunu bir şöyle bir tabağa alayım ki bana engel olmasın kova. Şöyle arkadaşlar hemen hemen açmaya geçiyorum. Tavamı da koydum. Bakın arkadaşlar ocakta tavada hemen zeliş işini devam etsin. Tekrar Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kolay arkadaşlar bunu açmak. Hem hamurda azıcık maya var, hem de yağ var. O yüzden inanın eğlence gibi bir şey. Zaten ben hamur açmayı çok seviyorum ve de hiç zorlanmıyorum. Küçük olacak arkadaşlar hamurlarım. Öyle büyük yufka kadar olmayacak. Ele aldığımdan zamanda böyle çok büyük olmasın. Bir lahmacun büyüklüğünde, dürüm büyüklüğünde olacak. Fasulye çok kaynıyor. Şöyle altını kısıyor. Sesi geliyor. Şöyle dursa. Küçük oklavayla açıyorum. Bunun üstünde arkadaşlar büyük oklava çalışılmıyor burada. Hemen ben bir taraftan açıp bir taraftan pişireceğim. Çok da unlu yapmak istemiyorum lavaşlarımı. Unlu olursa hamur şey lavaşlar kuru ve gevrek olur. Mümkün olduğu kadar un koymadan açmaya özen göstereceğim. Zaten açıldı bile. Benim tavamın hacmi de bu kadar arkadaşlar.
Bu kadar dürüm küçük mü? Ana, açsam çok açılır ama çok inceltmeyeceğim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Tavaya şöyle koyacağım arkadaşlar. Tarafını alacağım. Şeyi göstereceğim size. Kamerayı zaman zaman alıp göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şuradan hatta bir tanesini pişirirken şöyle yapayım ki hemen kurutmayacağız. Yumuşak olacak. Bir taraftan açayım, bir taraftan pişireyim. Çok güzel oluyor arkadaşlar, bakın. Ev yapımı lavaş. Güzelce de pişirelim. Yumuşak yumuşak. Pişti bile. Hemen şöyle. Bakın arkadaşlar. İşte kıvam böyle olacak. Şimdi bu pişti. Yumuşacık oldu. Hemen tepsimize üstüne de şöyle büyük bir kapak, şöyle kurumayacak. Onlar zaten üst üste geldiği için hiçbir zaman kurumayacak arkadaşlar. Şöyle alayım bu tarafa. Durdurayım biraz hatta. Hemen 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 pişirelim. Tavamızın altı yanıyor.
Dışarıdan aldığım lavaşları ben yiyemiyorum arkadaşlar. Böyle bana bir ekşimsi geliyor şeyi. Hamuru bekliyor. Bir de zaten onlar paket içinde mutlaka bekliyor birkaç günlük. Sevmiyorum. Yani çok mecbur kalmayınca almıyorum hatta ben aslında da. Onlar bekletilmiş oluyor. Bir de ben yapabiliyorum. Niye alayım ki? Hadi. Altını azıcık kısmıştım. Sacım da var arkadaşlar da saca. Şimdi yukarı sacı kurmaya çok da yapmayacağım için gerek kalmaz diye tavada yapayım istedim. Hem burada hem yapıyorum. Ayakta daha kolay oluyor. Belim de ağrımıyor. Şöyle pişti. Bakın arkadaşlar mis gibi yumuşacık lavaşlar. Şöyle tam tavan, tavanın büyüklüğünce yapıyorum arkadaşlar. Hatta daha büyük yaparım da dediğim gibi tava bu kadar. Zaten bu kadar da bana yetiyor. Şeyi ne kadar olsa biraz unu dökülüyor, onu sileyim. Çok güzel kabarıyor arkadaşlar. Lavaşlarım çok seviyor ismini.
Biz de öyle yaparlardı eskiden. Bu ekmek kiminse ismini verirlerse daha çok kabarıyor diye çocuklara böyle değişik yedirmeye çalışırlardı. Bak senin ismini o söyledim. E, ekmek çok güzel kabardı diye yaparlardı bize eskiden büyüklerimiz arkadaşlar. Bakın. Pişti bu. Daha kızartırsam kurur. Hemen alıyorum hemen. Elim alışkın benim sıcaklığına. Şimdi hemen şöyle tavanın un şeyini şöyle alayım ki çok unlu olmasın arkadaşlar. Şu tarafa alayım ben şimdi. En sevdiğim iş bu benim arkadaşlar. Yufka açmaya bayılıyorum. Zaten bu kadar açtığımda saca tam hemen şöyle sacımı koyuyorum. Bir taraftan yap, bir taraftan aç. Tencere olduğu için arkadaşlar iki, iki görüntüyü bir alamıyoruz. Hem açmayı hem pişirmeyi. Tencerem büyük fasulye. Ben bugün fasulyeyi iki evin fasulyesini yemeğini bir tencerede pişirmeye çalıştım. Zeytinyağlı olduğu için. O yüzden büyük tencerem. Oh. Yanına belki, belki değil büyük ihtimal biraz patates kızartacağım. Hazır tavuk döner, turşu, dürüm var arkadaşlar. Kapı çalıyor. Pişti. Bakın.
Evet arkadaşlar bakın. Böyle bayağı oldu. Daha tabii ki var. Biraz hepsini yapayım arkadaşlar. Şöyle arada değiştireyim ki bakın yumuşacık bakın. Bittikten sonra da inşallah daha beş tane altı tane fazla bile şeyim var. Dürüm yaparken de tekrar un oldu üstüm. Açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Dönerler pişti. Patatesi de kızarttım, bir tarafına koydum. O da ısınsın. Burada patatesimiz, son patatesimiz kızarıyor arkadaşlar. Döner patates orada zaten. Şimdi hazırlığımız burada arkadaşlar. Bakın. Turşu, domates, isterseniz lahana turşusu da, ketçap, mayonez. Evet bakın arkadaşlar. Bakın yumuşacık. İstediğiniz gibi şekil verebileceğiniz lavaşlarımız hazır. Dürümlük lavaşlar arkadaşlar. Koyacağız şimdi böyle hep birer tane. İçine bir dürüm, yanına bir ayran ya da içecek, gaz, gazlı içeceklerden. Sonra da akşam yemeğimiz hazır. Şimdi yiyecekleri kadar yapacağım. Bir kısım daha dönerim var ama hepsini şimdi yapmıyorum arkadaşlar. Bu kadarını çünkü bu biliyorsunuz sıcak yenilen bir şey. O yüzden bu kadarı şimdilik yetecektir. Hemen ocağın altını kapatayım. Zeytinyağlı fasulyem de burada pişti zaten arkadaşlar. Bakın. Süper oldu. Son patatesimiz. Bakalım. Şimdi hemen bir tanesini dürümün yapacağım arkadaşlar. Daha patatesin işi var. Patatesin çıkmasına bayağı zaman süreç var. Hemen dürümümüzü yapalım arkadaşlar. Şöyle şuraya yerleştireyim şeyimi. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle hemen alıyorum bir tanesini. Biraz sıcak sıcak şöyle alttan patates dökeyim ki arasına koyayım döneri. Oho, yanıyor yanıyor. Bir tanesi böyle olacak arkadaşlar. Şey istemiyor içine. Turşu ya da domates. Dürümün bir tanesi böyle olacak. Üstüne gene patates dökeceğim daha. Şöyle bir.
Mayonezin ketçabını. Biraz daha patates koyacağım arkadaşlar. Doyurucu olsun. Zaten doyurucu olacaktır bu. Alın işte size evde ev yapımı, el yapımı tavuk dürüm döner. Şimdi bunun yanına tabağa turşu koyacağım. İçine istemediler arkadaşlar. Bu dürümümüz böyle olacak. Sıkıca da dürümümü yapayım. Bir tanesi hazır arkadaşlar. Bakın yanına bir güzel de bir ayran. Hemen dolaptan bu bardağı değil diğer bardağı koyayım. Şuradan alayım. Şöyle arkadaşlar. Bir de hazır ayran. Al sana mis gibi bir menü arkadaşlar. Bakın. Süper. Daha ne olsun, daha ne olsun, daha ne olsun arkadaşlar. Bakın. Bir tane daha yapınca bu doyurucu olur. Hemen diğerini de yapacağım. Böyle bunu bir tabağa alayım. Ayrı bir tabağa. Şöyle bir tabağa alayım arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım için durdurayım birazcık. Bakın arkadaşlar, ikinciyi de hemen buradan şöyle sıcak sıcak patates koyayım hatta. Kızgın yağdan çıkan patateslerden. Elimiz yanmasın. Biraz ketçap mayonez dökeyim üstüne ki çok sıcak ya. Açık soğusun hem de lezzetini versin arkadaşlar. Şöyle bolca da tavuğunu da koyalım. Mis gibi. Bakın. Biraz daha patates. Çok da doyurucu arkadaşlar. Mis gibi. Diğerlerini de başka yapacağım. Şimdi bu böyle arkadaşlar.
Turşulu falan yapacağım. Şöyle şimdi bir, bir kişininki böyle hazır arkadaşlar. Bakın. Süper bir doyurucu bir yemek oldu arkadaşlar. Bakın. Süper. Daha ne olsun. Biri büyük, kocaman dürümlerimiz oldu. Şimdi şeyi alayım diğer. Evet arkadaşlar, şimdi de sebzeli olanı yapacağım. Sebzeli dediğim hepsinden koyacağım. Ketçap mayonez herkese koyayım mı acaba bilemedim.
Mayonez koyma.
Ketçap koyayım o zaman baba. Şöyle arkadaşlar. Ketçapını koyayım. Şimdi domates. Turşularını da koyalım şöyle. Bakın arkadaşlar. Doyurucu. Hatta biraz daha bile patates koyabiliyorum. Domates, buna ketçap çok koymam gerekmez ki içinde domates olduğu için. Evet arkadaşlar. Süper dürümlerimiz hazır. Hatta birini ortadan şöyle bir tanesini keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar. İçi dolu dolu dürüm. Ekmek arası döner. Ben yaptım arkadaşlar. Siz de yapın. Yapacak, deneyecek herkese afiyet şeker olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.